Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser, Koyun Keçi Platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla birlikte sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet, elimden geldiğince, dilimden döndüğünce e, bilgilerimi sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Tecrübelerime dayanarak. Evet arkadaşlar, bugün e, kırkım makinesinin tarak bıçak bileme nasıl yapılır? Tabi ben e, birkaç yerde gördüm, tabi biraz kendim daha geliştirdim kendimi. Hani arkadaşlar bu çok e, hassas bir şey yani, çok hassas yani, bunu hani hemen bir kerette yapamazsınız açıkça söyleyeyim. Ben bunu kaç senedir bu işin içindeyim, ben bile daha elim yeni yatkınlaştı yani. Ee, bu şekilde arkadaşlar, tabii ki birkaç tarak bıçak mahvedebilirsiniz ama yılmayın, hani usanmayın. Ee, bir şekilde öğrenin, kendi işinizi kendiniz görün diyorum. Ee, bunu tabii ki kendi imalatımız, biz hani toplama yaptık. Bunu e, toplama yaptık. İkinci şey e, elden aldık. Diski flash diyelim artık, siz ne derseniz. E, tabii ki e, şey arkadaşlar, e, şöyle diyeyim, e, motorda tabii ki bin beş yüz devirlik kaloriferin erozyon motoruydu. Ona sehpa yaptık bir şekilde. E, bu şekilde kendi bileme diskimizi yaptık. E, tabii ki arkadaşlar dedim ya, e, disk döküm olacak, ince dişli olacak, kıl dişli dediğimiz hani bir e, önemli tutulan yani. E, tabii bunlar e, bir de kalın e, şeylisi var, dişlisi daha çok yiyor hani. Ama siz inceyi, e, benim de tercih ettiğim ince tabii ki. E, bıçağınızı tarağınızı fazla yemez. Hani bu şekilde arkadaşlar. Tabii hemen e, makinenizi çalıştırdığınız gibi e, böyle tutmuyorsunuz. Tabii ki her şeyin bir püf noktası var, hassas yönleri var. E, makine satan bayilerde e, macun, tabii bunlar pet şey içinde olur. Bizimki azaldı şöyle. E, bu tabii ki hayvanın kuyruk yağısından bir de e, şimdi aklıma da gelmedi bak. <laughs> O, onunla karıştırarak, donularak yani onun tortusundan yani e, bu elde ediliyor. Hala kafama gelmedi. Her neyse arkadaşlar, bir şekilde biz zaten bunu imal edemeyiz. Alt tarafı bir pet şişe içinde yirmi beş T L yani geçerli fiyatı. Ee, tabii bütün hani kaya makine olsun, Orhan Makine olsun, diğer böyle ilçedeki bayilikler olsun, Nezih Makine olsun, Cenker Koyuncu olsun. E, bu şekilde arkadaşlar bunlar da bulunur bunlar. E, kadro ücreti ödemek şartıyla tabii ki elinize bir şekilde ulaşır arkadaşlar. Hepsi de güvenilir, sağlam esnaf arkadaşlar tabii ki. E, tabii ki şimdi dediğim gibi bunu bu diske sürmeden e, bileme elde edemezsiniz. Çok iyi sonuç yani. E, şimdi bunu diske şu şekilde sürürsünüz. Evet arkadaşlar, şu şekilde sürdüğünüz zaman gördüğünüz gibi e, bu diskin e, o kıl dişler arasına tabii ki dolacak bu macun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. E, bunu e, bilemenizi ekseri sabah soğuk zamanlarda, sabah ayazında diyeyim, bir de geceleyin geç saatlerde yaparsanız yazın daha iyi olur. Kışın pek bir şey fark etmiyor da, çünkü bu hani yağdan dondurulmuş bir şey olduğu için e, çabuk erime yapıyor. Yani disk de kızgın olduğu zaman hani böyle eriyor. E, bilemeniz bir sonuç vermeyebilir tam dört dörtlük. E, eğer hani soğuk yaparsanız, e, donuk olduğu zaman çok güzel şöyle elinizle gezdirin tabii ki. E, o diskin e, şeyleri dolsun, dişlere. Evet, bu şekilde dolduğu zaman, hani dedim ya, donuk olduğu zaman daha iyi sonuç alırsınız çünkü. Evet, şimdi e, tabii şu şekilde arkadaşlar, e, şeylerde çizik olduğu zaman gördüğünüz gibi çiziliyor. Hani koyun kirli olduğu zaman e, taraklar çiziyor, yani kumlu oluyor koyunun sırtı genelde. E, tozlu oluyor. Bu şekilde çizilince tabii ki e, kesmez arkadaşlar. E, bunun tabii ki e, eliniz yatkın olsa böyle elinizde de tutabilirsiniz. E, bunun tabii ki mıknatıslı tahta parçası var. Bir şekilde daha gelişmiş sistemleri var. Yani teknoloji geliştikçe böyle daha iyi gelişen sistemleri var ama biz tabii ki öyle bir tahta parçamız yok, kendimiz imal ettiğimiz için. Ee, ne yaptık? Biz de şöyle bir mıknatıs parçasını, ee, evet şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten fazla yüklenmenize gerek yok. Evet, diskimizi çalıştırıyoruz. Tabii çalışırken bu üzerine şey ettiğiniz diske bakmayın. Çünkü oradan e, gözünüze şey kaçabilir, çapak kaçabilir. Bu yüzden e, biraz sıkıntı olabilir. Evet, şöyle devirini bulduğu zaman e, şey biraz şey durur ama şimdi toplama olduğu için hani sıkıntı yok. E, bir şekilde o devirini bulduğu zaman zaten gördüğünüz gibi şey diyor. Geçen tabii çok ağır dönüyor. Aslında ağır dönmüyor arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi şu şekilde e, ateşin e, bu yalınların ekseriyetle e, aynı anda çıkmasına dikkat edin. Yani sağdan soldan eşit bastırdığınızdan emin olun arkadaşlar. Dediğim gibi çok hassas bir şey. E, şöyle hafiften gezdirirseniz çok hani hassas olduğu için hani çok bastırmanıza gerek yok. Şöyle üzerinizde gezdirerek daha şöyle tutayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ateş yalın atıyor. Evet arkadaşlar. Gayet güzel. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, işte şöyle tam şeydeyim. Adeta gördüğünüz gibi ayna gibi oluyor. Ee, önemli olan alttaki çiziklerin kaybolması arkadaşlar. E, çizik kayboldu mu e, düzgün de bilediğinizden eminseniz tamamdır. Çünkü fazla tutup inceltmenize gerek yok arkadaşlar. Hani e, şu şekilde e, şöyle de elinizde zaten kontrol ettiğiniz zaman parmaklarınızı şöyle böyle hafiften tutacak, yani kesmez, korkmayın. <laughs> Ama bunu tabii ki makine çalışırken de denemeyin. E, şu da dediğim gibi bıçak. E, bu da aynı işte arkadaşlar. Dediğim gibi. E, onu da tabii ki e, şeyde o mıknatısta biraz durmadığı için tabii ben elimle onu tutuyorum bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde bilemenizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Önemli olan burada e, dikkat edilmesi gereken, evet şöyle yaptığımız zaman şöyle yine uçlarına şöyle parmağımızı şey ettiğimiz zaten zaten hissedeceksiniz. Ee, diğer bıçağı da belirtelim. Dediğim gibi arkadaşlar e, tarak e, epey bir gider. Tarak ve bir tarakla iki üç bıçak kullanabilirsiniz arkadaşlar, tarağı değiştirmeden. Ee, dediğim gibi şu şekilde e, çok hassas, yani aynı anda tutabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, bu eğer yalın atmıyorsa macunu bitmiş demektir.
Ee, böyle yalın atması lazım arkadaşlar. Eşit aynı anda yani. Bu geceleyin olduğu zaman daha fazla atıyor tabii ki de. Şimdi yine de siz onu görüyorsunuz. Gözlerinde sorun olmayan arkadaşlar. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Ee, baktık. Evet, gayet güzel. Ee, bir de arkadaşlar bak şimdi bileyince şu aralarda şey kalıyor. Ee, oradan macundan kaldığı için bunları bir fırça bulun. Fırçayla böyle e, düşüttürün yani. O şeyleri bırakmayın üzerinde. Çünkü o şeyler yine keserken size sıkıntı yaratabilir. Tertemiz olsun yani. E, tarağınız, bıçağınız her zaman için temiz olsun arkadaşlar. E, dediğim gibi e, gayet güzel hızlı dönüyor. Geçen de tabii siz onu e, videoda e, biraz ağır geliyor size de. Hani ama yeterince hızlı dönüyor tabii ki. Evet, en hassas şey işte arkadaşlar tabii ki bu. E, makineniz e, bileme bittikten sonra e, şöyle bakalım arkadaşlar. Evet, burada sandığımız vardı tabii ki, sandığımızdan sokun şeyi. E, şöyle e, bir bez olabilir, tamam mı? Böyle bezi e, biledikten sonra şu şeydeki benzinli bez olursa daha iyi olur. Ee, ekranı şeyi diski küflenmesini yani temizlen daha iyi temizler. E, durdurduktan sonra tabii şöyle tutarsanız gördüğünüz gibi tabii ki yani temiz olsun. Her zaman içi malzemeniz temiz şey olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani temizlik imandan gelir. Her yerde geçerlidir arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar bugünkü size videoda e, bu bileme hakkında e, bilgi vermek istedim zaten. Dediğim gibi en hassas şeyler, en hassas tabii ki bileme de bu. Bu macun olmadan hani bilerim diye iddia etmeyin. Yani bu diskte çünkü e, demir demire sürtüyor. Bir şekilde hem bıçağı kızdırıyor. Yani çabuk yakar yani, hem de bilemesi bileme olmaz. E, işin püf noktası bu macun tabii pet şişeler içinde satılıyor. Yani bunu ihmal etmeyin. E, videonun başında da tabii ki gösterdiğim gibi arkadaşlar sürerseniz, elinize yaydırırsanız, sabahın ayazında yaparsanız, yazın ekseri de bunları daha iyi bilemede sonuç alabilirsiniz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi işte <laughs> gayet güzel ayna gibi bir bileme oldu. Ne çizik kaldı ne şey, fazla tutmanıza gerek yok. Üzerindeki çizikler bittiği zaman bırakın arkadaşlar.
Evet, bugünkü videomda bu kadar yeterli. Evet, şimdi, şimdi geldi aklıma. Hep kafama kurcalamıştı zımpara tozu arkadaşlar. Bu neyden oluyor derseniz zımpara tozuyla hayvanın kuru kuyruk yağından yani dondurularak yapılan bir karışım yani. Bildiğim kadarıyla tabii ki. Nasıl yapıldığı hakkında da tam o kadar detaylı bilmiyorum ama alt tarafı yirmi beş lira bir pet şişe içinde bir aldınız mı sadece sizi unutursunuz ne zaman aldığınızı. Hani hemen öyle gidecek gibi değil. Tabii bunu sabahın ayaz saatinde şey derseniz, çünkü sıcakta bu biraz yumuşama yapıyor. O zaman sürseniz pek randıman alamazsınız. Evet arkadaşlar. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta videolarıma beğeni, yorum, like'larınızı bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.